Merhaba arkadaşlar, şu anda Koçban'da yemek yemek alan, yemek gelen bir dükkandayım. Koçban ve bu ve bu hikayeyi size katmak istiyorum. Ve size videodan önce çekme ve videoda özel bir şey söylemek istiyorum. Okulumuz bitti. Nasıl biz? Ve okulumuz bitti diye benim yeni iki kameramanım oldu. Hem diğer videomda bir tane kameramanımı tanıştırmıştım. Şimdi annem. Alkış. Ve şimdi, ve şimdi o yemekleri size gösteriyorum. Evet, şimdi bu, bu yemeklerin ismini sallayacağım. Acaba doğru olacak mı? Bu bence patates. Bu bence tavuk. Bu bence balık. Bu bence dokunayım et. Bu bence pirzola.
Beyaz pirzola.
Beyaz pirzola. Bence bu sushi. Bence bu da o sushi'nin diğer diğer sushi. Diğer benzer şeyi. Ve bay bay, benim adım Robin. Bay bay.